Merhaba. Anatomi Sesli Kitab'ın Nöroanatomi serisinin yeni videosu olan sinir sisteminin anatomik yapısal sınıflandırmasında beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Sinir sistemi vücudun dışında ve içinde sürekli olarak meydana gelen değişikliklere cevap verilmesini sağlar. Sinir sistemi ayrıca dolaşım ve solunum başta olmak üzere vücudun tüm fonksiyonlarını kontrol eder. Sinir sistemi embriyolojik yaşamda ön beyin, orta beyin ve arka beyinden gelişir. Prozensefalon ön beyin, mezensefalon orta beyin ve rombensefalon da arka beyindir. Ön beyinden cerebrum ve diensefalon gelişir. Orta beyin mezensefalondan ise yine orta beyin dediğimiz mezensefalon gelişir. Rombensefalondan ise pons ve medulla oblongata gelişir. Bunları detaylı şekilde göreceğiz. Yapısı ve fonksiyonları daha iyi anlaşabilmesi için sinir sistemi iki şekilde sınıflandırılır. Birinci sınıflandırma anatomik, yani yapısal sınıflandırma. İkinci sınıflandırma ise fonksiyonel sınıflamadır. Bu videomuzda anatomik sınıflamayı ele alacağız. Daha sonraki videomuzda ise fonksiyonel sınıflamadan bahsedeceğiz. Anatomik sınıflamaya göre sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve periferik sinir sistemi olmak üzere iki kısımdan oluşur. Merkezi sinir sistemi frontal, parietal, oksipital, temporal ve sfenoid kemiklerin oluşturduğu kafatası içinde olan bölüm ile kolumna vertebralis'in içinde olan kanalis vertebralis içinde olan bölümü ifade eder. Yani merkezi sinir sistemi kemiklerle çevrilmiş yapı içinde olan sinir sistemi bölümüdür. Periferik sinir sistemi ise buralardan çıkan ya da periferden gelen sinirlerin yaptığı, oluşturduğu sistemdir.
Merkezi sinir sistemi de kendi arasında iki bölüme ayrılır. Ensefalon yani beyin ve medulla spinalis. Oksipital kemikte bulunan foramen magnum'un üstünde bulunan kafatası içindeki sinir sistemi bölümüne ensefalon ya da beyin isim veriyoruz. Foramen magnum'un altında bulunan canalis vertebralis içinde bulunan merkezi sinir sistemi bölümüne ise medulla spinalis ismini veriyoruz. Ensefalon dediğimiz kafatası içinde bulunan merkezi sinir sistemi bölümü de kendi arasında dört alt gruba ayrılır. Telensefalon, diensefalon, cerebellum ve truncus cerebri. Telensefalon da yine kendi arasında üç alt gruba ayrılır. Cortex cerebri, substantia alba cerebri ve bazal çekirdekler. Telensefalona hemisferium cerebri de denir. Ya da beyin yarım küresi denebilir. Burada cortex cerebri oluşturan dört ana lobu görüyoruz. Lobus frontalis, lobus parietalis, lobus occipitalis ve lobus temporalis. Bir de frontal, parietal ve temporal lobların altında bulunan görünmeyen lobus insularis vardır. Telensefalonun ikinci alt bölümü olan substantia alba cerebri. Daha önce alba kelimesini duyunca hemen aklımıza aksonlar gelecekti. İşte merkezi sinir sistemine duyuları getiren ya da merkezi sinir sisteminden emirleri götüren aksonların bulunduğu saha substantia alba cerebri. Burası yine telensefalonun ikinci bölümü. Üçüncü bölüm ise her iki yarım kürenin ortalarında olan bazal çekirdekler. Buraları görüyorsunuz. Substantia grisa, yani bizim nöronların gövdelerinin bulunduğu yerler. O nöron gövdeleri toplulukları bu görüntüyü oluşturuyor. Merkezi sinir sisteminin diğer bir parçası olan diensefalonun alt başlıkları ise talamus, hipotalamus, epitalamus, subtalamus, metalamus'tur.
Şekilde talamus, hipotalamus ve epitalamus görünüyor. Her iki beyin yarımküresinde de ortada bulunan yapılardır. Bunlarla ilgili her biri gösterdiğimiz, şu an tek tek geçtiğimiz slaytlarla ilgili uzunca derslerimiz olacak ayrı ayrı olmak üzere. Merkezi sinir sisteminin ensefalon bölümünün bir alt bölümü olan cerebellum'dayız. Cerebellum hemen oksipital lobun altında, truncus cerebri'nin arkasında bulunur. Bunun da yine sağda ve solda iki tane hemispherium cerebelli isimli lobları ve tam ortada bunu ayıran şu an yeşille gördüğümüz vermis cerebellisi vardır. Ensefalonun yani beynin dördüncü alt başlığı ise truncus cerebri. Truncus cerebri de mesencephalon, pons ve bulbus'tan oluşmuştur. Hemen medulla spinalis'in üst tarafında bulunan foramen magnum'un hemen üstündeki başlayan bölümüne biz bulbus ya da medulla oblongata diyoruz. Bulbus, korteks cerebri'nin en alt bölümüdür. Bulbusun hemen üstünde bulunan bölüm ise pons'tur. Hemen ponsun üzerine bulunan bölüm ise mezencephalon'dur. Truncus cerebri'ye beyin sapı ismi de verilir. Sanki böyle beyni bir tava gibi düşünmüşler. Bunda tavanın sapı, beynin sapı gibi isim verilmiş. Bulbus'a aynı zamanda medulla oblongata ismi de verilmektedir. Yine kendi konusunda detaylıca her biri ayrı ayrı işlenecektir. Periferik sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi bitirdik. Şimdi periferik sinir sisteme geldik. Bu da kendi arasında üç ana başlığa ayrılıyor. Kafa çiftleri, spinal sinirler ve ganglionlar. Periferik sinir sistemi, merkezi sinir sistemine uyarıları getiren ya da merkezi sinir sistemi dışına emirleri götüren nöron hücrelerin gövdelerinden oluşur. Periferik sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ile periferik yapılar arasında bağlantıyı sağlayan sinirlerden oluşur. Yani kaslarımızdan, eklemlerimizden, derimizden, akciğerimizden, karaciğerimizden, böbreğimizden giden bilgileri götüren periferik sinir sistemine ait olan yapılardır.
Periferik sinir sistemi on iki çift olan sağda solda toplam yirmi dört kafa çifti, otuz bir çift olan sağlı sollu altmış iki spinal sinir ve birçok gangliondan oluşur. Şimdi kafa çiftlerini öğrenirken öğrenciler bir, iki, üç, dört, beş sırasıyla öğrenmeye kalktığında bu bilgi daha sonra istenildiğinde gelmiyor. Kafa çiftlerini gruplandırarak eğer öğrenirsek istediğimiz zaman istediğimiz bilgiyi anında elde edebiliyoruz. üç yüz elli dört Yozgat ilinin telefon kodu bildiğiniz gibi. Kafa çiftlerini üç gruba ayırıyoruz. Saf duyu olan sinirler, saf motor olan sinirler ve mixed olan sinirler. Birinci kafa çifti nervus olfactorius koku ile ilgilidir. Koku duyusunu beyne götürür. İkinci kafa çifti olan nervus opticus görme ile ilgilidir. Görme ile ilgili duyuyu götürür. Sekizinci kafa çifti olan nervus vestibulocochlearis hem işitme hem de denge duyusu ile ilgilidir. Dolayısıyla kafa çiftlerinden birinci, ikinci ve sekizinci kafa çiftleri saf duyu sinirleridir. Bunlar bilgileri beyne götüren sinirlerdir. Beş tane saf motor sinirimiz vardır. Üçüncü kafa çiftimiz nervus oculomotorius, dördüncü kafa çiftimiz nervus trochlearis ve altıncı kafa çiftimiz nervus abducens. Bu üç tanesi gözümüzdeki kaslarla ilgili olan saf motor sinirlerdir. On birinci kafa çifti olan nervus accessorius boyundaki iki tane kasımızı inerve ediyor. Daha önceki derslerimizde bu kasları sizlerle paylaşmıştık. Nervus hypoglossus ise özellikle dil ve konuşma terapisti öğrenciler için çok önemli olan dilin kaslarını inerve eden sinir. on iki kafa çiftinin dört tanesi ise mix sinirdir. Bunlar hem saf duyu hem de saf motor lifleri bulunur. Beşinci kafa çifti olan nervus trigeminus, altı, yedinci kafa çifti olan nervus facialis, dokuzuncu kafa çifti olan nervus glossopharyngeus ve onuncu kafa çifti olan nervus vagus mix sinirlerdir. Öğrencilerin en çok kafasını karıştıran ve öğrenmesini için epey zaman harcadıkları sinirler bu mix sinirlerdir.
Her bir sinir kendi slaytında detaylı şekilde işlenecektir. Medulla spinalis'ten çıkan emirler ya da periferden gelen ağrı, ısı, duyu, dokunma, iki nokta ayrımı gibi duyu getiren lifler spinal sinirleri oluşturur. otuz bir çift spinal sinir vardır. Bunlardan sekiz çifti servikal spinal sinir, on iki çifti torakal spinal sinir, beş çifti lumbal spinal sinir, beş çifti sakral spinal sinir ve bir çifti de koksigal spinal sinirdir. Boyun bölgesinde bu spinal sinirler birleşerek plexuslar oluşturur. Bunların yaptığı boyun bölgesinin plexuslara plexus cervicalis ve plexus brachialis ismi verilir. Bel bölgesindeki spinal sinirler yine kendileri bir araya gelerek plexuslar oluştururlar. Bunlara plexus lumbalis ve plexus sacralis ismini veriyoruz. Hem spinal sinirler hem de plexuslar kendi videolarında detaylı şekilde anlatılacaktır. Ganglionlar. Ganglionlar daha önce söylediğimiz gibi nöron hücre gövdelerinin bulunduğu yapılardı. Ganglionda yüzlerce, binlerce hücre, nöron hücresinin gövdesi bulunuyordu. Özellikle duyu nöronları pseudounipolar nöronlardı. Ve iki tane kolu vardı. Periferden duyuları getirenler ya da periferden getirdikleri duyuları ganglion hücresinden alıp merkeze götüren merkezi uzantılar. Nöron konusunda bu konu detaylı şekilde işlenmişti. Ganglionlar da kendi arasında duyu ganglionları ve motor ganglion olmak üzere iki kısım ayrılır. Ganglion konusu yine öğrencilerimizin çok kafasının karıştığı ve öğrenmek için epey zaman harcadıkları konulardır. Bu ganglionlarda yine konular geldikçe içlerinde, içlerinde bahsedeceğiz. Periferik sinir sisteminin sinirlerinin kılıfları vardır. Her bir aksonu dıştan saran zayıf bağ dokusuna endonöryum ismi veriyoruz. Endonöryum her bir aksonu teker teker saran kılıf, bağ dokusu kılıfı. Birden fazla akson birleşerek fasikulusları yaparlar. Fasikulusların da etrafını saran perinörium isim verdiğimiz bir bağ dokusu vardır. Fasikuluslar arasında şekilde gördüğümüz gibi bu siniri besleyen damarlar bulunur. Fasikulusların bir araya gelmesiyle artık periferik sinirler oluşur. Birçok fasikulus bir araya gelir ve periferik sinir oluşturur. İşte bu periferik siniri en dıştan saran bağ dokusuna epinörium ismini veriyoruz. Bu kılıflar özellikle telefon kablolarındaki biliyorsunuz her bir telin etrafında saran kılıf vardır. Bu kılıfın amacı iletiyi dağıtmamak, hızlandırmaktır. İşte bu kılıfların amacı da o sinirin iletisini, hızını kesmemek, o sinir iletisinin hızını sonunu gideceği yere kadar varmasını sağlamaktır. Sinirler bir telefon kablosuna benzer şekilde düzenlenmiştir. Aksonlar nörolemma ve endonörium tarafından yalıtılmış bireysel teller gibidir. Yalıtımlı teller perinörium tarafından demetlenir ve demetler kablonun dış sargısı oluşturan epinörium ile çevrilidir. Periferik sinirler üç üç bağ dokusu kılıf olan endonörium, perinörium ve epinörium tarafından sarılmıştır. Bunlar, bunlar sayesinde periferik sinirler oldukça güçlü ve esnek bir yapıya sahiptir. Şimdi bu periferik sinirde sinirlerin etrafında bulunan endonörium, perinörium ve epinöriumun kankaları vardır. Kastaki bunların kankaları endomisyum, perimisyum ve epimisyumdur. Beyin ve medulla spinalis saran zarlar yine bunların kankaları gibidir. Pia mater, arachnoid mater ve dura mater. Eğer bu yapıları böyle beraberce öğrenirseniz çok daha daha uzun süre hafızada kalır ve uzun zaman sonra çağırdığınızda hepsi beraber gelince çok daha güzel bilgileri çağırmış olursunuz. Bir önce söylediğimiz gibi spinal sinirler bir araya gelerek özellikle boyun bölgesindekiler plexus cervicalis ve plexus brachialis yapar. Lumbal bölgedekiler de yine spinal sinirler bir araya gelerek plexus lumbalis ve plexus sacralis'i yaparlar.
Plexus cervicalis, servikal bir ve servikal dört spinal sinirlerden oluşan bir plexus. Plexus brachialis ise arkadaşlar özellikle üst ekstremite kaslarımızın inerve eden sinirlerdir. Plexus lumbalis, torakal on iki ve lumbal dört arasındaki spinal sinirlerin oluşturduğu plexustur ve alt ekstremite kaslarımızı inerve eden sinirler buradan. Plexus sacralis de yine lumbal dört ve sakral üç arasında olan sinirlerdir. Burada özellikle şimdiden söylemem gereken bir önemli bilgi var. Nervus ischiadicus şekilde gördüğünüz gibi en kalın olan periferik sinirdir. Ve kalça da arka taraftan aşağı doğru iner. Birçok kas inervasyonunda görev alır. Bu sinirin bizim için önemli olan bir yanı da özellikle kalçadan yapılan enjeksiyonlarda bu sinire enjeksiyonun yapılmamasına dikkat edilmesidir. Eğer bu sinire enjeksiyon yapar, enjeksiyon yaptığımız maddeyi veririz isek o zaman birçok sıkıntılı durumla karşılaşmış oluruz. Spinal sinirlerin segmental dağılımı. Tek bir spinal sinir tarafından duyusu alınan bölgeye dermatom sahası diyoruz. Tek bir sinir tarafından inerve edilen kas kütlesine miyotom ya da metamer ismini veriyoruz. Evet, bu bölümün son konusu ise merkezi sinir sistemi etrafını saran zarlar. Hem korteks cerebri hem de medulla spinalis saran üç tane zar vardır. En dıştaki zar en sert olan zardır. Buna biz dura mater ismini veriyoruz. Bu zarlar foramen magnum'dan itibaren birbirleriyle devamlı şekildedirler. Yani medulla spinalis de ayrı, korteks de ayrı değildir. Bunlar birbirinin devamıdır. Dura mater'in hemen altında bulunan zar ise arachnoid mater'dir. Arachnoid mater'in hemen altında bulunan zar ise pia mater'dir. Pia mater, medulla spinalis'in hemen üzerinde olan ve ona yapışık olan zardır. Kafatasında içinde ise beyne yapışıktır. Eğer bu zar medulla spinalis etrafında bulunuyorsa dura mater spinalis, arachnoid mater spinalis, pia mater spinalis ismini veriyoruz. Eğer bu zar kafatasında bulunan kraniumun etrafını, korteks etrafını sarıyorsa dura mater cranialis, arachnoid mater cranialis ve pia mater cranialis ismini veriyoruz.
Bu videoların hazırlanmasına faydalandığım kaynaklar, bu kaynakların editörlerine ve yazarlarına teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitabın Nöroanatomi serisinin sinir sisteminin anatomik sınıflandırılması videosu burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli Kitabın bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.